Herkese selam arkadaşlar. Bugün DLS oynayacağız. <clears throat> Daha fazla DLS ve Clash Royale videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin, yorum yapın. Daha da güzel videolar gelecek. <clears throat> Merak etmeyin. Şimdi normal oyunumuzu başlayalım. Tamam. Vay. Neyse bu başlamamış daha. Rakibimiz Haaland, Mbappe, Neymar, Kroos, Salah, Gündoğan, İlkay Gündoğan falan var.
Going head to head.
Hüseyin diye bir rakibimiz, Türk oyuncu. Başlayalım. De Bruyne, Saka,
Across the width of the pitch there.
Salah.
Surely now.
Oha, çok güzel gol attı. <coughs> Pardon.
Some great play.
Çok güzel gol attı.
Then only
Neyse çeviririz ya.
Oh, and dispossessed there.
Kalecisi De Gea. Olmadı.
It's a throw in.
Taç. Neyse çeviririz, sıkıntı yok ya.
Perfectly executed.
Oha ya, oha ya. Haaland. William Junior, hadi hadi hadi.
He dribbles the ball forward.
Yuh, oradan atılmaz ama.
Sensational. What a That's his second goal.
Kaleci ne yapıyor Alisson? Oradan atılmaz yani.
Mbappe.
Zaniolo tamam güzel.
Be in trouble here. Oh, it's likely to reach. And it's the woodwork.
Tamam 2-1. 2-1'e getirdik, güzel.
Fantastic finish off the woodwork there, giving the goalkeeper no chance whatsoever. They're moving the ball about so well.
Tamam hadi al topu, al topu, al topu. Tamam Vinicius Junior gidiyor.
Now it's Vinicius. He's taking the ball out wide.
Ya o kadar da kötü pas edilmez ya. Atılmaz.
Mbappe. He's got the goal in his sights. They needed to get that one away, and they have.
Tamam çok güzel.
And he's won it back for his team.
Haydi Mbappe, haydi Mbappe, haydi.
Mbappe!
Allah kahretsin ya. Gol atacaktık oradan. Aa olmadı.
A long distance goal kick.
Good.
Now it's Tonali. Neymar.
Alisson.
Receives the ball.
Vicious pass.
Alisson. Degajı yaptı. Coman. Mbappe. Koş Mbappe ya. Haydi. Aa, De Bruyne aldı.
Can he get in on target?
Çok güzel. Maç bitmeden 2-2 yakaladık arkadaşlar. Müthiş.
Work from the player and his team to get them back into the game. It's the end of an entertaining half.
İlk yarı bitti. Oyuncu değişikliği yapalım.
Who'll emerge victorious?
<clears throat> Rafael'e bunu alalım. Osimhen ve Cristiano Ronaldo. Ya transferler adam gibi oyuncular gelse artık orta saha, forvet şey, forvetim çok var. Orta saha, defans, sağ bek, sol bek falan gelse alacağım da gelmiyor, gelmiyor. <clears throat> En çok istediğim kaç maçtı diyordum arkadaşlar.
Frustrated at being taken off. He was chasing a hat-trick.
En çok istediğim Van Dijk.
Manager's decision. Great understanding between this team. De Gea picks it up.
Van Dijk ama o da gelmiyor. Bir kere geldi o da. Bayağı önce geldi. Altınım yetişmedi diye almamıştım.
Some really fluid passing on display. Good defending.
Tamam. Good. Öyle mi okunuyor bilmiyorum da.
Zaniolo in possession.
Spence.
They've taken it down the wing.
Aa, olmadı.
It's Messi with the ball. Oh, shocking challenge.
Sen nasıl serbest vuruş ya? Bir de kırmızı ver.
Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow.
Sarı verdi. Hayda hayda.
Saka.
Geliyor. Bellingham.
And here's Bellingham on the run.
Oh, çok güzel be. Adamsın sen kaleci. Atamasın. Atamaması lazım.
And that one swung into the box.
Oo, dışarı attı. Güzel güzel, tamam.
Well wide of the margin.
Rodrigo.
The keeper kicks it upfield.
Rafael Leo. Haydi haydi.
He's charging down the wing.
Çok güzeldi be. 3-2. Böyle geri dönüş yok.
Pleased with that effort. It'll do his confidence the world of good.
Güzel, çok güzel. 2-0'dan 3-2 yaptım. Rakip oyuncu değiştirecek herhalde. Derken çıktı. Aynen öyle. Sonraki maçımıza geçelim. Dur bir transferlere bakalım da. Bu ne oğlum ya? Ne dandik oyuncular var. Neyse. Ya bir de parayı da altına biriktirmeye çalışıyorum. Van Dijk gelse ve yetiştiremem diye altına kalmasını sağlıyorum bir yandan.
Özbek bir rakibimiz.
And the match kicks off.
Neres?
Neres tries a long shot. Gets in the way of the shot.
Aha, kötü attık. Kötü vurduk.
Now it's Diaz.
Luis Diaz. Vinicius Junior. Aa. Çok güzel be. O nasıl pastı?
He dribbles the ball forward. Mbappe. He has a crack from distance. And it's Ronaldo.
Tamam tamam güzel. Aa, hayır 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 hayır. Hayır hayır. Çok güzel be kalecim benim be.
Stunning save there.
Adamsın.
He attempts a long pass. He's going to hit it on the volley.
Tamam güzel tamam. Şu an atak sırası bizde. Hadi bakayım. Bak. Bence ilk atağımda gol atacağım. Spence.
Oh, that's well played.
Tonali. Vinicius Junior be.
Vinicius Junior, great run. Is this a goal?
Ne dedim arkadaşlar? İlk atağımda gol atacağım demedim mi?
Well, they've taken the lead.
Kylian Mbappe.
Now whether that will give them some momentum for another goal. He failed to connect with that tackle. Well timed then. Great defending.
Zaniolo. Aha olmadı.
Oh, well intercepted. Passed well.
Tonali.
Now it's Diaz.
Mbappe'den harika bir Coman'a pas. Harika bir pas.
He loves to run with the ball.
Vinicius Junior be. Vinicius Junior be. Güzel.
Finally found the back of the net.
Ama Coman'a harika pas attı.
And it hits a good moment The player won't mind though, as he grabs a goal for his team.
Vallahi billahi helal olsun. Çok güzel gördük onu. Coman'ı.
Maguire.
Mbappe'den.
Well cut out.
Tamam güzel. İlk yarı bitti.
First 45 minutes are up.
İkinci yarıya geçelim.
Team is firmly in control. It's 2.
Dembele. Nunes. Bir de şey alalım. Aa bunun burada ne işi var la? Kardeş. Tamam.
Vinicius Junior. Ben bu maçta Vinicius Junior hat-trick yapacağını düşünüyorum. Attım ki gol. Hatırlamıyorum ama.
Great dribbling. Ronaldo.
2-1.
Delighted with that.
60.
Goal. And he's found the back of the net.
Yapacak bir şey yok. 2-1 daha.
Great goal. Now it's Tonali.
Tamam, güzel. Taç.
Throw it. That's a great
Oha, çok güzel pas. Allah, aa, çok güzel pastı.
Good defending there.
Ve böyle maç bitti. 3-1.
Can he get it on target?
Penaltı. Kanka ne yapıyorsun sen?
Awarded a penalty.
Sarı. Tamam. 3-1. Bak, Vinicius Junior attı.
And made no mistake putting it away.
Aynen. Vinicius Junior attı. Hat-trick yapacağını düşünüyorum dedim ya size. Bir gol daha atar.
Azpilicueta.
Aynen öyle, Vinicius Junior.
Now it's Vinicius.
Ya olmadı bu sefer. Pas vereyim dedim de.
This is Rashford.
Sonra ne yapıyorsun Ronaldo? Böyle topu kaptırırsın işte. Sen ben misin reis?
And he's onside here. Surely now.
Vinicius Junior at. <laughs> Vinicius Junior attırmak için ne yaptım? Hat-trick yaptı. Bu da mı maçtan çıkacak? Haydi haydi. Ah, bu da maçtan çıktı la. Neyse arkadaşlar. Şu transferlere girelim bir. Oo, güzel oyuncular gelmiş de. Neyse, ben şeyi bekleyeceğim. Van Dijk'ın. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.